Asil klasik. Adamdır. Ne alayım? Pearl.
Sen Neon oyna ya.
Ne alakalı? <laughs>
Ne- Neon oynuyor. Maşallah.
Aha sıçtım.
<laughs>
Aha sıçtım. Siktir et, Neon'unu sikeyim. <laughs> Neon'un amına koysunlar. <laughs> Deminki el fena oynamadım ama şimdi.
Çok iyi oynadın kardeşim.
<laughs> Rezil herif ya. Amına koyayım. Boku yedim ben, Neon'la daha beş kill alamam ama.